İran'da bir akaryakıt istasyonuna geldik. İran deyince akla gelen en çok merak edilen şeylerden biri de benzin ve gaz fiyatları. Şimdi araçlar ne kadara yakıt alıyorlar? Türk lirası ile karşılığı nedir? Hadi öğrenelim bakalım ne kadar benzin fiyatları. Şimdi konu biraz karışık gibi görünse de aslında basit. Şöyle anlatacağım. İran'da abi şu anda bir litre benzinin fiyatı otuz bin riyal. Yani otuz bin riyal ne yapıyor? Şu elimde gördüğünüz para. Önce parayı göstereyim. Bu elimde gördüğünüz yirmi bin riyal. Arkasından. Şu sağ elimde gördüğünüz ise on bin riyal. Yani şu ikisinin toplamı otuz bin riyal aslında üç bin tümen yapıyor. üç bin tümen ise sadece bir T L yapıyor. Şimdi ise bize Moin İran'daki benzin fiyatını anlatacak. Abi nedir buradaki benzin fiyatı?
Benzin fiyatının litresi üç bin e, tümen, yani aslında otuz bin riyal, e, Türk lirasına oluyor bir T L.
Ve İran'da şöyle bir şey var. iki bin on sekiz yılına kadar benzinin fiyatı sadece Türk lirasıyla anlatıyorum sıfır nokta elli kuruşmuş. Şu anda ise iki bin on sekiz yılında iki katına varan bir zam yapılmış. Böylelikle artık fiyatı bir T L litresi.